Kıymetli Baş Çoban programı izleyicileri, programımızın bu bölümünde Bursa Yenişehir Fethiye Köyü Beyaz Yonca Tarım ve Hayvancılık İşletmesi'ndeyiz. Burada çok kıymetli iki konuğum var. Bir tanesi koyunculuk alanına yatırım yapmış. Hatta sığırcılıktan koyunculuğa geçiş yapmış kıymetli Rıza Bey. Diğeri de meslektaşım, geçmişte öğrencim ama kendisiyle gurur duyduğum Kadir Der, veteriner hekim Kadir Der. Bugün koyunculuğu, Bursa'da koyunculuğu, Merinosu konuşacağız. Lafı uzatmadan ilk olarak Rıza Bey ile başlamak istiyorum. Rıza Bey, öncelikle bizi kabul ettiğiniz için ben teşekkür ederim.
Hoş geldiniz çiftliğimize.
Sizi kısaca tanıyalım öncelikle.
Şeref verdiniz hocam. Ee, ismim Rıza Yücesan. Ee, on yıldır e, tarım hayvancılıkla uğraşıyorum. Ee, daha öncesinde özel sektörde e, bilgisayar üzerine sistem adminliği yapıyordum. Daha sonra bir arkadaşımla bu e, tarım, hayvancılık iş modeli üzerine çalışmalarımız üzerine süt sığırcılığına karar verdik. Bu çiftliği beraber kurduk. Onunla e, bir dönem beraber çalıştık. Fakat daha sonrasında da koyun iş, koyunculuğa döndük.
Yani şöyle, hayvancılığa başlarken sığırcılıkla başladınız.
Sığırcılıkla başladık.
Süt sığırcılığıyla başladınız.
Evet.
Ee, Holstein vardı.
Holstein ineklerimiz vardı. yüz yüz yirmi sağlarımız, toplamda da dört yüz e, dana düvelik bir sürümüz vardı.
Sonra iş koyunculuğa evrildi.
O dönemki e, şartlardan dolayı biraz ara vermek zorunda kaldık ve arkasından da koyunculuğa başladım.
Hı. Evet. Şimdi burada bir şey hatırlatmak istiyorum ben. Son zamanlarda özellikle fuar, etkinlik, e, toplantılarda, hatta Afyon'da Kadir'le de beraberdik. Yetiştirici büyüklüğü çok önemli olmamakla birlikte sığır yetiştiriciliği yapan üreticilerimize ben aslında on beş yirmi koyun da yanlarında olmasını tavsiye edeceğim. Yani yeni olarak yeni trend bu olmalı. Neden? Bir, kıyas yapsınlar. Şimdi bunu konuşacağız birazdan.
Evet.
İki, e, herhangi bir e, sigorta gibi böyle bir balans etkisi yapacak. Yani e, sıkıştığın zaman alıp satabileceğin bir küçük bir daha sürü olmasında fayda var diye düşünüyorum.
Evet.
Bilmem siz ne düşünürsünüz?
Hem e, işletmenin e, nakit akışını yönetmekte, hem dediğiniz gibi işletmeye e, bir B planı olması açısından koyunculuk daha operasyonu kolay, daha yönetilebilir bir iş kolu olarak düşünüyorum hocam.
Doğru. Siz de dolayısıyla aslında sığırcılıktan sonra kısa bir ara sonra koyunculuğa başlamışsınız.
Evet.
Ve Merinos ve Merinos melezleriyle başlanmış sanıyorum.
Evet. Merinos'a daha hani et oranı e, ve daha e, güçlü hayvanlar oldukları için biraz daha Merinos'a yönelmeye çalışıyorum. E, Dolayısıyla merinos ve e, bu koyunlarla, kuzularla işletmemizi sürdürmeye çalışıyoruz.
Peki burada e, amaç e, damızlık mı, süt mü, et mi?
Hocam en e, makbul olanı benim bildiğim e, damızlık olması daha makbul. Daha iyi bir sürü, e, damızlık daha e, katma değerli bir ürün çıkarıyorsunuz damızlıkta. Öbür türlü ete kestirdiğiniz zaman piyasanın fiyatlarıyla, piyasanın şartlarıyla çalışıyorsunuz. Dolayısıyla ben de e, hedefim damızlık işletmesi olmak, damızlık güzel sürüler ortaya çıkarmak.
İşletmesi olmak. Oluşturmak. Evet ama tabii damızlık oluşana kadar sürünün bir e, düzgün sabitlenmesi lazım.
Evet.
Tip sabitine gitmek lazım.
Kesinlikle. Yani biz de hem işi yani sığırcılıktan sonra koyunculuğu da hem öğrenmek açısından bu sürede e, işi öğrenmek, işi e, hatalarımızdan ders alarak daha iyi, daha e, kaliteli, başarılı sonuçlar elde etmek için yavaş yavaş ilerliyoruz.
Peki sığırcılığı kaç yıl yaptınız? E, koyunculukta kaçıncı yıldayız?
Sığırcılığı altı yıl yaptık. E, arkasından bir iki yıl ara verdikten sonra üç yıldır da koyunculuk yapıyoruz.
Koyunculuk. Şimdi e, azıcık tecrübe edinmişsinizdir. Birincisi aslında söylediğiniz ilk cümlelerde operasyonu yönetmek, sürüyü yönetmek daha kolay şeye göre, sığıra göre.
Evet.
E, ikincisi ekonomik olarak e, şimdi bugünkü rakamlarla karşılaştıracak olursak sanıyorum bir düve yüz bin lira civarında ortalama.
Evet.
Ki yüzü alamazsınız bile.
Yüz, yüzde alamazsınız. Yüzü bile geçiyor.
Alamazsınız. yüz yirmi civarında dersek en kral koyun bugün on iki bin lira olsun.
Evet.
on tane koyunla başlamak demek oluyor aslında.
Evet.
Öbürkünden dokuz ayda bir buzağı alırken on tane koyundan ikiz alırsanız yirmi beş otuz e, en az kuzunuz oluyor.
Evet. Olacak.
Bir sonraki yıl sizin sürünüz aslında e, yirmi beş onda otuz beş kırk civarında bir anaç sürüye kavuşuyor. Öbür tarafta bir düve, bir buzağı, erkek olursa onu da kestireceksin dişi olmadığı için olay e, yani ilerleme hızı biraz daha yavaş.
Tıkanıyor.
O yüzden ben Baş Çoban programının izleyicilerine, kafası bu anlamda karışık olanlara çok net söylüyorum.
Çok yavaş.
Alt yazıda da yaz, yazılsın, yazalım. Ee, koyunculuk tercih edilmelidir.
Daha kolay. Hem e, ülkemiz e, şartları itibariyle de hocam e, mera alanlarımız e, yeşil yani ot bitkisi yetiştirme büyükbaşa e, yetişmiyor. Ülkemizdeki e, yeşil ot, yonca büyükbaş için yeterli değil.
Evet.
Dolayısıyla alternatif bitkilerle beslemeye çalışıyoruz. Onda da büyükbaşı verimli doğru besleyemiyoruz.
Besleyemiyor. Çünkü soya ihtiyaç, protein kaynağı ihtiyaç hep ithal.
Hep bunlar ithal.
Ee, mısır bile yani yetmiyor Türkiye'de.
Yetmiyor, yetmiyor.
Artı mısır çok ciddi su isteyen bir bitki. Suyumuz yok eskisi kadar.
Aynen, su kaynaklarımız kuruyor. Yani ülke, yani benim araştırdığım, benim gördüğüm ülke kaynaklarımız için, yani ülkemiz için en doğru hayvanın koyunculuk olduğunu düşünüyorum. Öbür taraftan sütü bile koyunda üretmek daha e, kolay ve Sürdürülebilir.
Sürdürülebilir. Evet, yani e, bu anlamda hem yatırım, başlangıç yatırımı hem sürdürülebilir olması hem de ülke açısından çok daha önemli bir alan koyunculuk. Yani e, bunu aslında seksenli yıllarda Türkiye e, bir önceki bölümlerde konuştuk hocalarımızla.
Evet.
İhracat yapan bir ülkeymiş. E, koyun ihracatı yapan.
Evet.
Şimdi o aşamada değiliz. Olacağımızı ümit ediyoruz. Yani ben emekli olana kadar bu ülke eğer öyle bir aşamaya gelirse ne mutlu bizlere diyeceğiz.
İnşallah, inşallah.
Çünkü gerçekten bir beslenmemiz için, iki para kazanmamız için bireysel ve ülke anlamında bu hayvana, bu kuzuya, bu koyuna ihtiyacımız var diye düşünüyorum.
Var.
Diğer yandan tüketimle ilgili bir e, ön yargı var koyun ve kuzu etine. Yani siz İstanbul'da yaşayan bir e, yatırımcı, sanayici olarak, e, teknoloji bilgisi de ön planda olan birisi olarak ya bunu bunu kırmamız lazım. Bu yok aslında.
Biraz ön yargı, biraz ön yargı olduğunu düşünüyorum. Çünkü biz de kesiyoruz, evimize götürüyoruz. Yok öyle bir şey. O kadar abartıldığı kadar kokma bir şey yok.
Değil mi?
Yani Anadolu'da herkes daha çok aslında kuzu eti yiyor. Yani kuzu etinden yapılan bir sürü kebaplar, yemekler var.
Kebap var. Yani Adanalılar bilir, Adana kuzusuz olmaz. Bursa kebabı kuzusuz olmaz.
Evet.
E daha ne söyleyelim yani?
Evet. Fırın ağzı var.
Evet.
Mesela fırın ağzı diye bizim kültürümüzde yapılan yemekler var. Kuzu etinden olur. Yani hep bunlar kuzu etiyle.
Evet. Siz mesela Kayserisiniz.
Evet, evet.
Kayseri'de yağlı kuyruklu koyun vardır.
Aynen.
Kuyruk yağı olmazsa olmazdır.
Olmazsa olmaz. Göveç yapılır. Göveçin içine o yağ bulunacak. Ben İstanbul'da bulamıyorum. Kayseri'de yani yem, göveçe tadını veren o kuyruk yağı.
Evet.
Onu koymadınız mı kimse bu yemeğe yemek demiyor.
Yemek demiyor. Yani bunu anlatmak, tattırmak lazım diye düşünüyorum. Yani çünkü gerçekten de öyle.
Evet.
Ben bir Çorum çekiminde tanıştım kuyruk yağıyla. Yani bu taraflarda kuyruklu koyun yok. Yani yok. Tercih edilmiyor.
Yok, yok, yok.
Aslında belki bir kere tüketilse arkası gelecek ama o, o döngü başlamıyor bir türlü. Çorum'daki o çekimden sonra eve kuyruk yağı girmeye başladı. Yani kesinlikle yüzde yüz sağlıklı.
Evet.
Yani burada kolesteroldü vesaire değil. Bunun e, geçmişteki insanların damak zevki, damak alışkanlığı ve sağlıklı yaşamı örnek almak zorundayız.
Evet, evet.
Yani.
Geçmişte hep kuzu eti daha böyle tüketilen bir şeydi. Koyun, koyun eti tüketilirdi, şişek.
Evet.
Hep bunlar tüketilirdi. Kayseri'de de tüketiliyor. Ama işte insanlarda, bazı ailelerde bir ön yargı var. Kokuyor, kokuyor. Ama lokantaya gittiğinde kuzu şiş söylüyor insan. Pirzola söylüyor.
Tabii.
O kokmuyor.
O kokmuyor çünkü e, ön yargı var. Psikolojik olarak öyle algılanıyor.
Evet.
Rıza Bey, sizi biraz dinlendirelim. Ben mikrofonu Kadir'e vermek istiyorum. Kadir, yine ben seni tanıyorum ama ekrandaki dostlarımızın bizi, e, seni tanıması için e, kısa bir özgeçmiş. Ne yapıyorsun, neredesin, nereden mezun oldun? Şu andaki durum ne, bir özetler misin bize?
Ee, Herkese merhabalar diyorum buradan öncelikle hocam.
Ben aslen Tokat Erbaalıyım. Koyuncu ailenin bir çocuğuyum. Hala ailem, babam, an- annem, amcalarım orada koyunculuk yapmaya devam ediyor. Dede mesleğimiz yani. Bursa'ya gelmem on, yaklaşık on yıl önce Uludağ Üniversitesi Veteriner Fakültesini kazanmamla başladı. İyi ki gelmişim, iyi ki Bursa, iyi ki sizler gibi hocalarımız var. Yani ismini, ismini burada kocaman bir liste olacak hocalarımız.
Teşekkür ederim.
Çünkü biz yani ruminant dediğimiz geviş getiren hayvan grubuna gönül vermiş insanlarız. Burada da bunu çok iyi, yani hem geçmişten gelen alaylı bilgimizle burada akademide ikisini beraber bir araya getirdiğimizi düşünüyorum. Ee, okul sonrası burada kalmaya karar verdim. Bursa'da, Yenişehir'de, İnegöl'de. Kliniğim var İnegöl'de, klinisyenim. Ee, koyundan anlıyor diye vatandaşın e, tabir ettiği insan olduk, Allah'a şükürler olsun. Yani lütfettiler. Yani öyle bir şeyimiz, amacımız yok. Allah yani şey yapmayalım da.
Ama bu, bu konuda mütevazı olmana gerek yok Kadir. Çünkü öğrenciliğinden de e, koyunu takip eden, koyunu e, bilen, bilmediğini öğrenmeye çalışan, e, yani o işin kaynağı neresiyse onun peşinden giden bir adamdın. O yüzden bugün bu noktaya gelmen çok da şey değil, böyle sürpriz bir şey değil. Çünkü zaten geçmişte kendi sürünüzün olduğu bir e, geçmişim var. Üzerine veteriner hekimlik okurken de ruminant dediğin o işte geviş getiren sığır, koyun, keçi alanında daha çok e, kendini yetiştirdin. Tabii ki bu şu demek değil. Kliniğe bir kedi köpek geldiğinde bakmıyor değilsin. Onlar da bizim hastamız. Onlar da bizim e, muhatap olduğumuz kitlerin bir parçası. Ama e, bu konuda da özellikle de e, veteriner hekimlikte koyun, keçi aynı çobanın, yetiştiricinin sevmesi gibi sevgiyle ilerleyen bir şey. Çünkü yani ticari olarak kuzunun değeriyle veteriner hekim geldiğindeki masraf değer bazen aynı aynı geldiği için üretici çağırmayabiliyor. Dolayısıyla bu da veteriner hekim meslektaşların bu alanda ekstra ilgi göstermesini engelliyor. Ya desteklemiyor. Ama sen buna rağmen bu ilgiyi destekleyen bir e, hekim meslektaşımızsın. Bu anlamda ben camia adına e, ekranlar karşısında, huzurunda sana teşekkür ediyorum.
Estağfurullah hocam. Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, koyunun bu koyunun keçinin bu bağlamda mahzun kaldığını düşünüyorum. Televizyonları açtığım zaman yani ulusal kanallar da dahil çift yani çiftçi kanalları haricinde ulusal kanallar da hariç et süt konuşulduğu zaman hep koyunlar şey e, sığırlar ön planda. Ama ya baktığımız zaman bizi bu hayvanlar besliyor. Ya, ya da bizi bu hayvanlar yetiştiren insanlar besliyor. Bu hayvanlar daha bize bu, bu açıdan yani verimli, verimi yüksek hayvanlar. Ve
Evet, şimdi bu noktada e, bir şey hatırlattın bana, ben araya girmek istiyorum. Şimdi Tarım Bakanımız iki bin yirmi dört iki bin yirmi sekiz hayvancılık planını açıkladı. Çok güzel, destekliyoruz, arkasındayız. Ama koyun keçiye senin dediğinden de hareketle biraz daha ilgiyi artırmak gerektiğini hatırlatmış olalım buradan. Ki kendisi e, sosyal medyada, ekranlarda hep kuzuyla, koyunla, keçiyle fotoğrafı var. Ama sayfaya baktığınızda koyun keçide biraz daha az bir e, oran var. Bu noktada belki koyun keçiye Herkesin ilgisinin, Tarım Bakanlığı, hekimlik, efendim üretici, yetiştirici, tüketici artması gerektiğini bir kez daha söylemiş olalım. Buyurun.
Hocam koyun keçiye e, desteğin artması gerekiyor. Çünkü sığır bir şekilde sanayiye ayak uydurabiliyor. Yani onu belli bir rasyonla besleyip belli bir süt verimini, belli bir buzağı bir şekilde bunu sağlıyor. Ama koyun meraya çıkmak zorunda. Merada bunu köydeki Ahmet amcanın, Mehmet amcanın, benim babamın işte e, veya diğer bir aile ortamında yetişmesi gerekiyor. Çünkü burada Uludağ'a çıkan, yaylaya çıkan yetiştiricilerimiz var. Yani bu gönülden gelen bir şey olmasa kimse çıkaramaz onları. Çıkmaz yani insan. Çünkü yani binlerce rakım, soğuk, orada bir baraka tarzı bir yerde yaşanıyor. Yani bu yolda sıkıntı, yani yabani hayvan sıkıntısı, e, bazı bölgeler, e, Bursa için konuşuyorum, e, milli parklar alanına giriyor.
Giderken yolda sıkıntı.
Yani bunları hepsinden bir e, kenara çekilip adam ben bu işi seviyorum, yapacağım diyebiliyor. Bu, bu kısmı böyle işin. Sizin e, bir sözünüz, programa başlarken bir sözünüz var. Sığırcılık yapanlar on on beş tane koyun koysun, kesinlikle koysunlar kenara. Şöyle bir algı var insanlarda, bunu buradan kırmak istiyorum. Bizim koyun hastalığı dediğimiz koriza hastalığı, yani koyun hastalığı, koyun hastalığı, bunu bütün Türkiye'deki yetiştiriciler bilir. Ben şunu söyleyeyim, staj yaptığım günden beri sekiz tane koyun hastalığı dediğimiz koriza hastalığı gördüm. Bir işletmede koyun vardı sadece. Yani aslında işletmede, tamam bu kitabi bilgi olarak işletmede koyun olması gerekiyor.
Hmm.
Buna katılıyorum. Yani hastalığın başlangıcı koyun, kabul ediyorum ama illa işletmenin içerisinde olacak diye bir şey yok. Yani bulaşma yolu çok daha farklı.
Sadece kendi işletmesi değil, dışarıdan da bulaşma yolu var.
Aynen öyle. Kapıdan da geçse yetiyor bu. Yani o birçok köyde de koyun olduğu için zaten her işletme risk altında. Ama çok düşük bir risk altında bu. Yani işletmede koyun bakarak bu riski yükselttiğimiz anlamına gelmiyor. Yani rahat rahat koyun bakabilirler işletmede.
Gelmiyor.
Bunu kesinlikle bir klinisyen olarak söyleyebilirim. Ee, diğer taraftan buyurun hocam siz.
Şimdi diğer taraftan buyurun. Ya bu bölgede artık bu işi üç yıldır, dört yıldır sahada olan bir hekim olarak iki üç konuyu sormak istiyorum. Bursa bölgesindeyiz. Bursa izleyicileri, tabii Türkiye izleyicileri. Yaygın gördüğün ırklar hangileri Bursa'da? Bir zooteknist olarak bunu sorayım. Daha sonra yavaş yavaş yaygın gördüğün hastalıklar ve yetiştirici hatalarını konuşalım ki yapmasınlar bu hataları.
Hocam şöyle bir e, yükseklik olarak, yani yer, e, denizden yükseklik olarak konuşursak dağlara yaklaştıkça Bursa'da kıvırcık ırkı başlıyor. Ovaya indikçe kıvırcık merinos melezleri ve ovada merinos. Sadece burada, aynen sadece burada e, İnegöl özelinde konuşacağım.
İngilizler gibiyiz o zaman Kadir.
İnegöl'de durum biraz farklı. İnegöl, yani Boğazköy Barajı var bizim bu Yenişehir'le İnegöl'ü bölen. Boğazköy'den itibaren kıvırcık başlar. Bir köylerde merinos vardır, bir köy geride kıvırcık başlar. İnegöl ayrı bir kıvırcık sevdası var İnegöl'de. Kıvırcık bakarlar, ovada da kıvırcık bakarlar, yukarıda da yani dağlarda da yüksek köylerde de kıvırcık bakarlar. Onun dışında genel olarak merinos, kıvırcık. Bazı işletmeler Ile-de-France gibi İtalyanlara e, merak salıyorlar. Doğu Friz, e, Doğu Friz'e merak salanlar var. Doğu Friz bizim bölgemizde zor çünkü Hayvan soğuğu seviyor. Bizim buralar belli başlı zamanlarda soğuk, bir süre sonra ısınmaya başlıyor ve pnömoniler patlıyor ki dün benim telefonum çok çaldı mesela, dün hava sıcaktı. Yani hayvanlar soluk alıp yani Doğu Friz bakanlar aramaya başladı.
Suffolk ne durumda?
Suffolk azalmaya başladı. Eskisine nazaran Suffolk azalmaya başladı.
Lakun.
Lakun da eskisine nazaran azalmaya başladı. Genel olarak genel olarak aynen sizin söylediğinize yani e, olay geldi.
Ki yıllar önce söyledik aslında yani.
Merinos ve Yalova dediğimiz kıvırcığa e, döndü işletmeler.
Kıvırcık döndü. Çünkü bakın yani bir ürün ürettiğiniz zaman tüketici olmazsa bir süre sonra para kazanma ihtimaliniz yok. Örnek veriyorum. Bursa kebabı kıvırcıktan yapılıyor. Bugün kurban bayramlarında kıvırcık tercih ediliyor. Fakat sürekli üretim yapması gereken, yani sürekli mutfağa et verilmesi gereken, gerektiği zamanda da merinosa ihtiyacınız var. Yani kıvırcık biraz daha butik tüketim, merinos sürekli tüketim. Dolayısıyla bu ikisi arasında gelgitlerle biz bu işi yönetmek zorundayız. Süt koyunculuğu başka, onu başka bir e, sayfada açarız. Süt koyunculuğuna şu an girmeyelim. E, bu noktada e, Rıza Bey'e tekrar mikrofonu verecek olursak, Rıza Bey, şimdi damızlıkta da merinos üzerinden ilerleyeceksiniz.
Bu bölgede, şimdi Kadir'in dediği gibi hocam, bu bölgede Merinos kabul edilmiş, Merinos insanlar e, tercih ediyor. Merinos koyunlar tercih ediyor. Dolayısıyla ben de Merinos'u damızlığını yapmayı tercih isteyeceğim.
Tercih edeceksiniz. Peki ticari pazarlama olarak siz normal mezbahaya satış yapıyorsunuz.
Şu anda o, o şekilde ilerliyorum.
Yani toptan gönderip kestiriyorsunuz, bitiyor iş.
Dönem dönem kestiriyorum.
Aslında ben hep şunu tavsiye ediyorum yatırımcıya yönet, yönlendirmek anlamında. Yani kestikten sonraki operasyona da dahil olabilirse yetiştirici, yani satış noktasına müdahale edebilirse biraz daha fazla kazanacak.
Katma değeri orada zaten.
Evet.
Biz e, biz et olarak düz veriyoruz ama dediğiniz gibi onu işledikten sonra işlemek katma katma değer işle, işlemesinde işleyip de direkt son kullanıcıya ulaştırabilsek o dediğiniz gibi bizim için kâr marjlı bir iş olacak.
Ya bu noktada belki yetiştiricileri bir araya, bir araya getirmek gerekiyor. Yani
Kesinlikle hani bir kooperatif olmak, bir hani birlik olmak, ben şu köyü organize edip dediğiniz gibi şehre sürekli on iki ay et sağlayabilirsem dediğiniz gibi daha hem kazan kazandır, çevremdekilere de kazandırırım, ben de kazanırım.
fiyat daha başka oluyor. Hatta büyük... Evet, kendi kazanırsın. Operasyon büyüdükçe maliyet düşer.
Evet.
E, artı e, hele hele biz şimdi Bursa stratejik bir yerde. İzmir, İstanbul e, ve Anadolu kısmının tam aslında orta noktası gibiyiz burada hareket noktası olarak. Şimdi mesela İstanbul'dan geliyorsunuz.
Evet.
Teşekkür ederiz, bugün bizim için erken geldiniz.
Evet.
İstanbul'da bir kilogram kuzu şiş veyahut da kuzu pirzolayla Bursa'da fiyat farklı. Orta Anadolu'da daha farklı.
Farklı.
Şimdi İstanbul'dan örnek verecek olursak mesela restoran örneği de olabilir, kasap örneği de olabilir.
Farklı.
Ne civarda fiyatlar?
Kasapta pirzola bin lira kilosu.
Bir kilo pirzola bin lira. Geçen bir arkadaşım bana espri yaptı. Bize gelirken tatlı pasta getirmeyin, iki kalem pirzola getirin dedi.
<laughs> Doğru söylüyor.
O çok gülüştük. Bundan sonra ona dönecek yani. Ee, ana şey İstanbul'da daha pahalı.
Hı.
Çok pahalı ve hani ama talep var, tüketiliyor. Restoranlara gittiğinizde akşam geç saatte gitseniz adam pirzola bitti abi diyor.
Bitti diyor. Değil mi? Evet. Ki o da bazen kuzu üretim Türkiye'de hep konuşuruz. Kadir de bilir derslerde de. Kuzu üretim planlaması daha yeni yeni öğreniliyor Türkiye'de. Yani şunu demek istiyorum. Kuzu normalde bu aylarda doğar, büyür. Hangi aydayız? Mart, işte Nisan, Mayıs'ta bollaşır. Haziran'da pik yapar. Ondan sonra Temmuz'a itibaren kuzu kalmaz.
O kalmaz zannediliyor.
Toklu yersin, çebiş yersin, Maria yersin ama pirzoladır o sonuçta ya.
Evet. Evet.
E, o, o dönemde de biz aynı fiyatı aslında kasaptan aynı fiyatı alıyoruz.
Evet.
Ama kestiğimiz hayvan aynı, aynı kalitede değil.
Evet, evet. Evet.
Yani bu noktada da hem tüketiciyi uyandırmak hem üreticiyi planlamaya yönlendirmek gerekiyor.
Kesinlikle.
Yani bu önemli bir şey. Sanıyorum tam burada da yeri geldi. Siz burada bunu da yapmaya başladınız Kadir'le birlikte.
Evet, yapmaya çalışıyoruz.
Yani yılın hemen hemen her dönemine kuzu gelecek şekilde bir planlama düşünüyor musunuz?
Evet. Aynen. E, sürümüzü hani böldük, e, yüzerli gruplar e, halinde böldük. Onları yaz kış sürekli hani hem işletme sermayesi, işletmenin döngüsü için e, hep bir kuzu olsun, kuzu keselim, e, işletmemiz dönsün diye öyle bir planlamamız var. Bunda da süngerlemeyi tercih ediyoruz. Ta, doğum tarihlerini, koyunların e, şeylerini, gebeliklerini bu şekilde kontrol ederek çiftliğimizde sürekli bir kuzu olmasını sağlamaya çalışıyoruz.
Siz bu işi işletme sahibi olarak yakından takip ediyor musunuz? Ona göre soracağım çünkü.
Tabii tabii, yani ben de Kadir'le planlıyoruz.
Peki size göre size göre bu sistemin avantaj ve dezavantajlarını bir konuşalım. Sonra Kadir'le konuşalım. En sonunda ben e, toparlamış olayım bu şeyi, sünger konusunu ve hatta senkronizasyon dediğimiz toplulaştırma, istediğimiz zaman üretme. Aslında bunun şeyi bu.
İstediğimiz zaman öğretme. Çünkü öbür türlü hocam e, Nisan'da Mayıs'ta kuzuyu kestiriyorsunuz, parayı cebe koyuyorsunuz. Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim neyle geçinecek bu çiftler, neyle dönecek?
Ta
Ee, şeyde Eylül'de, Ekim'de silaj alınacak, mısır alınacak. Yani hem o giderlerimizi zamanında karşılaştırmak, dağıtmak için hem de e, bu et fiyatları her zaman değişiyor.
e, yıl içerisinde dağıtmak için evet. Tabii.
Hem enflasyonist ortamda her zaman bir iş e, elinizde nakit olması lazım. O, o, o açıdan da bizim için avantajlı olacak.